Al bu sene altı. Sene altıdan link mi attın? Ha bunu mu diyorsun? Bunu biliyorum ben ya. Beyler altı sene önce ben... Bu ne lan? Bir game nokta kim? Kim lan? O zaman sponsor mu almışım ben?
Bu da ölmeyi hak etti gençler. Bunu cezalandırmak lazım. Kalabalıkta şekil yapanı.
Ay harekete bak. Jin Fly.
Şekil yapanı.
Harekete bak.
Tenhada affı olmaz beyler. Alırım.
Daha bitmedi bunların devamı. Ay o zaman nerede bu elo? Gole bak. Daha var bundan, daha olması lazım. Ha.
Oo. Aferin.
Bak bu güzel bu abi. Bak bu çok garip bir hareket ha.
Neyin agresif oynamak.
Sene iki bin iki bin iki beyler. Bak çok garip bir hareket. Q'nun nereden geçtiğini görüyor musunuz? Hiç anlayamadım bu hareketi. Oldum olası.
Oo.
So interesting yani. Her neyse. iki ve bir klibini açayım mı? Dur. Birazdan açayım. Ya da şimdi açayım. Bekle hadi. Bu da iki bin üç Azir gameplay beyler. Nerede o? Anyway ha. <laughs> İyisin, ne yapıyorsun? Okey.
Gank yanlış kişiye gank attım.
Leylunehar dedim mi orada duracaksın.
Gel gel. Öldüm.
Leylunehar dedim mi iki adım geri basacaksın ama.
Nereye lan?
Program. Ama yine çalışmalara devam etmiş orada. Güzel bir <laughs> estetiklik sıfır. Her neyse. Ok, zonk. Bakın beyler, bak lane'i pushlayacaksın bir kere adamdan şu ürünü bir çalıştırtman lazım, tamam mı? Bu arada sizin karşınıza Azir'de ilk challenger'ı kasmış adam var bu arada o zaman şey izle. Yani benden iyisini büyük ihtimalle ne görürsünüz ne duyarsınız Azir, Azir'e. Sadece Azir'de. Yani daha iyisini ne gördüm ne duydum bu arada. O Q'nun sekmemesi lazımdı. Karşı jungle kim? Hangi de lan? Hangi de lan bu? Ne yapıyorsun lan? Zonk. Okey to. Aa, yani biz Azir'de her maç... Bu ne lan? Bu ne oğlum be ya? Neymiş efendim? Lili'ye kırık yes.
Adam kan alıyor yani. Çok hızlı abi, bu ne ya? Öldüm bu arada. Oo. Kaçamıyor adam, anası oyunun ya karşı jungle. üç level'da mid'e gank atan rahat. Neyse. Abi bu Azir'de de bir kere geri düştüm mü çok zor ya toplaması. Ne yapacağız? Var mı? Ken abi şunu dene. yüzde yüzdeki on beşte boyun taşısın diyen bir taktik var mı? Ben bilmiyorum. West burası. Lucian Smurf mü? Lan bu nerede Smurf olsa ne olur? Bunlar olsa olsa bir Smurf olur yani maksimum. Ve pushlayayım. Mesela az önceki benim ölüşüm. Bu ölüşü geç. Az önceki ölüşüm tamamen jungle hatasıydı. Bu ölüşüm de jungle hatası. Çünkü az önce beni geri düşürdü. Aksini düşünenleri banlayabilirsin Kati, serbest oğlum. Moruk mevam ki. <laughs> Boğa yedi yüz altmış. Eskiden Blaze mi? Kimdi lan o adam? Kimdi o ya? T R ligine gelmiş ilk L C S oyuncusu. Kim o? Kim o? Blaze mi? Blaze yedi yüz müydü? Kimdi o? V T C'de mi var? Nick yedi yüz altmış. Ondan da önce. Nick'ten bir tık önce. Yok mu lan hiç aranızda bilen? Çok zor bu arada bu soru. Bu soru inanılmaz zor. B ile başlıyor olması lazım. Böyle numaralı bir şey. Blaze miydi? Neydi? <laughs> Mutansfield diyordu. Bu arada bu adamı kestim. Beyler izleyin. Eğer E'sini kullanırsa bu adam ölü. Yok, bilen çıkmadı, tamam. Hayır, ilk defa Chat'in bile Chat'in bilemeyeceği bir şey sorduk. İlk defa. Ya hangi takımdı lan o? Sene iki bin on. Ay cana bak benim. Sene iki bin on dört veya on beşe bir bakın ya. Çocuklar vallahi aklıma takıldı. Yatamam, içimde kurt oturur. Lütfen rica ediyorum çocuklar. Nasıl bilemezsiniz ya? Bir ay ha ha bir sıfır üç yüz aynen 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 aynen. Helal lan çiftlik. Helal oğlum çiftlik. Harbiden bu yapıyorsun. Google'a iyi sordun herhalde. Ne yazdın lan Google'a? bir sıfır üç yüz nereden? Şu Bağ yedi yüz altmıştan geldi aklıma. Aha. Ne, ne yazdın? Kenan'ın bahsettiği S S oyuncusu. What? Tam buluyor muydun? Oy.
Ne oldu öyle? Adam nereye? Orn nereye gitti Orn? Orn nereye gitti? Zong. İlk gelen yabancı Ritix'ti. Ben yabancı demiyorum. İlk gelen yabancı L C S oyuncusu. Ritix'e doğru cevap. Ritix'e Masterwork. İlk yabancı oyuncuya kaç biz oynadık bu arada. Ben oynadım. O zaman Profesyonel Lig daha yeni gelmişti. Rota diye takım bir takımla lige çıkartıyorduk. Finallerde B P I gelmişti karşımıza. Aha, ay ay ay. Bu nasıl kaldı lan o bende? Bize karşı oyun ilk yabancı adamlar tuttu, iki tane Challenger bot lane getirdi ya. Lige çıkamadık. üç iki yenildik adamlara. Yok, Ritix'te mide karşıma bir Challenger adam getirdiler. This one, this one. İlk yabancılara karşı da biz oynadık yani burada. Sonra B P I'ye geçtim. Orada yenildim üç iki. Karşımızdaki takım lige çıktı, sonra oraya geçtim. Garipti yani. Sonra mide Türk aldılar. Support'a yabancı çektiler falan filan, bir şeyler oldu yani. Sonra benim İngilizce kötürüm olduğu için anlaşamadım çocuklarla. Ay! Hayır adamlar yani Keno dedi no Englando moruk yani dedi. Ondan sonra oradan çıktım. Nereye gittim lan B P'den? Ay, number one faciası geldi oradan. Number one geldi aklıma. <laughs> Neyse oraya direkt atladım. Oraya hayatımda olmamış bir dönüm olarak. Oraya zonk diye. Ne yapıyorsun? Beyler hareketi kes. Ananız kule vurmuyor adama. <laughs> Tam istenileni vermese de hareket. Bak isteneni verdi ama estetik açıdan rezalet bir durum. Okey okey. Böyle oluyor mu? <laughs> Böyle bir hareket mi oluyor oyunda? Abi gelmiş geçmiş en rezil takım çilek. <laughs> Hayır kardeşim. Var mısın? Biz oğlum çileklerde var ya yok ediyorduk. Yok parçalıyorduk. Bak en sağlam baba takımını bile parçalıyorduk. Sonra late'de kaybediyorduk. Zong. Oy. Kulak çıktı Allah. Çilekler baronu. Bu konuya hiç girmeyecektin amigo. Ulan o baron olmasa amına ki ligi birinci bitirecekti. Ne kadar salakmışız ya. İyi oynuyorduk ama takımda bir tane akıllı adam yoktu şöyle shot call verebilecek. Köpek gibi domine ediyorduk her şeyi, her takıma. Ama acemilikten takımda bir tane shot caller yok. Çok çektik, çok. Herkesi bak laning aşamamız o kadar güzel gidiyor ki. Laning'lerde hiç sıkıntı yaşamıyorduk. Takım oyunu dedim mi bitti. Aa, aa, aa. Beyler bak zong. Ay yetişmedi oraya ya. Yani baron kolları ben veriyordum ama çaldırıyorduk sürekli. Sürekli karşı jungle bizim şeydi. Adamlara baron veriyorduk kısacası.
Alır mıyım lan bu kuleyi? Oha damage'e bak. <laughs> Geri bassan. Tamam kaçtık herhalde. Oğlum çok vuruyor la bu çar bebe. Geldim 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 çocuklar. Fight'lı burayı. Ay. Ne oluyor? Sok oğlum. Ay. Buradan birileri geliyor. Geri bassan. Şaklo. Tamam. Güzel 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 gidiyoruz. Geliyorum geliyorum evladım. Kaçan şu kaçan. Öldü. At iki lira almış Kenan, çileklerde en çok merak ettiğim şey yemek olayı nasıl oluyordu? Lütfen anlatır mısın? Bir tane abla vardı. O zaman biz çileklerin de Beşiktaş'ın takım sahipleri yakın arkadaşlar. Hepsini vuruyor. <laughs> O zamanlar aynı takım apartmandaydık biz Beşiktaş O H M ile. O zamanlar O H M böyle daha iyi oynuyordu. Biz böyle yetim gibi, anladın mı? Bize yetim çocuk muamelesi görüyorduk. Abla yukarıya yemek yapıyordu. Yukarıdan artanları biz... <laughs> Yok, yukarı yemek yapıyordu. Sonra oradan bize mi getiriyordu? Nasıl oluyor? Yok, bize de gelip yapıyor da bize az yapıyordu böyle. Bir garipti yani. Yukarıda hayvan gibi yemekler oluyordu. Bizde bir çorba bir tavuk. Her gün aynı tavuk menü zaten. Hiç sekmez. Tavuk pilav. Artık tavuk olmuştu kafam. Drake mi çıkacak? Oo, dördüncü Drake'imiz. Oo. Şunun alınması çok kötü olmuş bak şu kertenkelenin. Ne yapıyorsun lan sen? Bak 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 bak. Mal onu görüyor musunuz böyle? Böyle bir tanklama şekli yok bu arada. Al ben sana Drake'i alayım kardeşim. Gel. Gel ben sana Drake'i alayım kardeşim. Umarım çaldırmazsın derken baba. <laughs> Şakanın flash'a bak. Babanın hareketi kes. Bak flash neyse yapmayayım ya. Ulti flash atacaktım da gerek yok. Takımımız çok klas oynamış burada ha. Bütün feeder'lar karşıya gelmiş ilk defa. Hayret. Ay! Malay attık aniden, herif neye uğradığını şaşırdı. Dur, gülen surat atalım mı, adam kudursun biraz. Ne vurdum lan? Ve hareketi kes. Hareketi kes. Aa! Oğlum. Ih! Lan. Adamın flash'ını da aldım. Her neyse. Gel gel. Zonk. Okey to. <laughs> Takım pushlu adam. Şimdi pushlayacaksın ya. Bu oyun da winledik. Oy, platin adımları taştan. Hasan Kantiki'den almış her şeyi. Doğrulattım. Bu oyun YouTube'a gider. Şşş, ne şat kolcu Kenan, seviyorum seni. Devam. Eyvallah eyvallah. Babaya selamlar.
Babanın hareketi kes. Aha. Ne oluyor lan? Bu Lydia'da bir garip demiş var. Bitir oyunu. Beyler bak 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 bak. <laughs> Oha. Oha lan. Base'in içine girdim çıktım. Atiye iki lira şu Keno'ya acıyım ya. Sürekli trollüyorsun. Adam aylar sonra gelmiş. Bir hoş geldin abi, ihtiyacım var. Aynen öyle. Ay.